Merhaba. Şu an Antalya'dayım. Annemlerin evindeyim. Evden çıktım. Yürüyüşe gidiyorum. Ben günde 2 kere yürüyüşe çıkıyorum her gün. Çıkıp çıkıp böyle biraz beynimi boşaltmak, biraz müzik dinlemek, yolda kedi sevmek hoşuma gidiyor. Böyle bir karakterim. Şimdi bir tane kedi buldum. Bakın ne kadar tatlı. Merhaba. Merhaba. Kendisi henüz yeni kısırlaştırılmış bir dişi kedi bakın. Ne haber? Görüşürüz, ben gidiyorum. Şimdi şu yolun güzelliğine bakın. Geldim parka. Şimdi biraz falezlerde yürüyeceğiz. Güneş kremi sürmeyi unutmuşum. Ve evet, güneş kremi sürmem gerekiyordu. Zaten her gün yaz kış sürmek gerekiyordu. Hani böyle bir güneş kremi sürmek gereken bir havada sürmeyi unutmak saçmalık yani. Aniden gelen yüzme isteği. Bu manzara eşliğinde uzun bir süre yürüyeceğim. Sonra bir de bu yolu geri yürüyeceğim. Harika bir hayat. Bu ağaçtan bir sürü kedi düşmüş galiba. Merhaba. Çok tatlısın ya. Aa. Aa, geri geldin yanıma. Ya işte böyle bağımlılık yaparım ben. Çok tatlı olduğun için sevmek istedim. Bu arkadaş benimle eve gelmek istiyor. Ben gidiyorum, kendine dikkat et. <laughs> Bye bye. Bu manzarayı nasıl normalleştirmişiz yıllar. Koşamıyorum. Bu biraz üzücü. Depremden 2 gün sonra İstanbul'da kar yağmıştı. Ben de böyle zaten depremden dolayı çok moralim bozuk falan. Hiç camdan dışarı bakmadım. Karın yağdığının farkında bile değilim. Sonra suyumla yazışıyoruz. Suyum dedi ki her yer kar tutmuş, işte nasıl işe gideceğiz falan. Böyle aa kar mı yağdı diye bir <laughs> anlık şaşkınlık ve heyecanla yataktan kalktım. Sol ayağımı burktum. 18 Mart bugün. Hala sol ayağım ağrıyor. Evet, eve dönüyoruz artık. Şu bulutlara bakın. Gerçekten aşırı sıcak. Nasıl bu kadar sıcak olabilir? Antalya'nın havası.
Tabii ki. Yağmur başladı birdenbire. Kutu Kombin'den bir hediye geldi. Çok merak ediyorum çünkü uzun zamandır bildiğim bir marka, bildiğim bir oluşum. Tasarımcılar sizin için, sizin zevkinize göre kombin yapıp gönderiyorlar. Ve markalar, yerel markalar, Türk markalar. O yüzden daha da heyecan verici. Ben de kendi zevklerime göre sitelerindeki testi çözdüm. Bana bir kombin gönderdiler. Ne çıkacak çok heyecanlıyım. Birine sizin için kombin yapması çok güzel bir şey bence. Öncelikle şöyle bir takı gelmiş. Hepsinin markalarını aşağı yazarım. Böyle bir küpe gelmiş. Hip Happen markasının bir tane böyle bluzunu göndermişler. Bu arada dokusu çok güzel. Yani şu an anlaşılıyor mu bilmiyorum ama devam edelim. Bu dokular ne ya? Aynı markanın bir gömleğini göndermişler. Ve tam benim sevdiğim kesimde oversize. Şöyle bir şort etek göndermişler. Birazdan giyeceğim. Şöyle çok güzel rengi olan bir çanta göndermişler. Bu üstümdekini sürekli giymek isteyeceğim artık. Bir de gömleği giyelim. Resmen hazırım ve hiç kombin yapmam gerekmeden direkt hazır olmuş olmak. Şimdi evden çıktım, yağmurun gelmesini bekliyorum. Küpelerimin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Gryffindorlu çantasıyla hiç benimle ilgilenmiyor. Yağmur'un saçları benimkine göre daha kırmızı. Öyle bir ton farkı olmuş. Otobüs bekliyoruz. Yağmur'a biraz işkence ettim. Kardeşimle yürüyoruz. Ve sevmiyor musun? Seviyor musun? Seviyor. Yağmur başladı.
Şimdi buradan dönemez miyim ben karşıya direkt?
Bilmiyorum Merve.
Ben de bilmiyorum.
Havaya bakın. Bu arabayı bile o kadar özlemişim ki burada oturmayı ve senin araba sürmeni.
Ay, İstanbul'da da biliyordum.
Evet.
Vay be.
Bu arabayla geçmişimiz var. Shakespeare'e geldik. Merve Gizem'i arıyor.
Neredesin?
Ne yapıyorsun?
Kime gitti?
Neyse. Kaşık. Sen benim çocuğuma benziyorsun ya. Kaşık. Allah'ım çok tatlı. Merve'lere geldik.
Turşu. Turşu bizim arkadaş grubumuzun ilk kedisidir ve çok kıymetli bir kedidir yani.
Geçiş yapıyorlar.
Umulmadık biri yakalandı.
Bu da hemen yakalıyor ya. Evet ya, çok pro bu ya.
Turşuyu tutup bana vermek ister misin? Onun hiç kafasını öpemedim.
Versem ne yarar?
Biraz öperdim. Turşu çok özür dilerim.
Çekmiş.
Özür dilerim. Tamam şimdi sakinleş. Bu pati ne? Buraları çekmeyelim. Buralar birazcık şiddet içeriyor olabilir.
Bunları da belgelememiz gerek.
<laughs> Kedi bahçesinde son durum. Kaşık kendince oynamaya çalışıyor. <laughs> Ya bu ne ya?
Aa, ayakta duruyor. Ayakta duruyor.
Çok özür dilerim. Oo, çok özür dilerim. Of, o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Böyle sarılmak. Eczaneye gideceğiz. Yani Merve'nin eczanesine. Merve'nin açılmakta olan eczanesi. Hı. Aa, bu bana hediye mi? Memi bana göz jeli hediye etti. Çok teşekkürler. Uzun zamandır aldığım en mantıklı hediyelerden biriydi. Gerçekten ne kadar aceleci bir asansör ya. Bakayım.
Çok tatlı değil mi?
Merhaba kedi.
Evet. O. Sevdi.
Sevde Walks.
Break.
<laughs>
Sevde Brox.
Burası bir eczane olacak. Çok heyecanlı değil mi? Duvarın rengi ne kadar güzel. Merve çok uzun zamandır bir şirkette çalışıyordu ama artık kendi eczanesini açmaya karar verdi ve şurada eczaneyi açacaklar. Ben de bunun için biraz heyecanlıyım çünkü Merve benim en yakın arkadaşım ve eczanesi <laughs> olacak. Televizyon almak için Teknosa'ya geldik ve benim tabii ki alerjim tuttu. Neye alerjim oldu onu bile bilmiyoruz yani, hapşurup duruyorum. Neyi almak istedin? Televizyonu istiyorum. En ağır şeyi ben taşıyorum.
Ahmet Usta.
Böyle bakacaksın kameraya, kameraya bakarak cool yürüyeceksin. Karşıya bakmayacaksın. Karşıya bakacaksın, kamera tam karşında olacak. O çekmenin yani.
Kameraman. Camera woman.
Cameraman.
Allah.
Bana kameramanlık yaptırıyor Sevde vlog çekmek uğruna.
Ben de senin taşımacılık işlerini yapıyorum.
Geri geri yürüyerek arabalara yem olmak üzereyim. Bunu da böyle kayıtlara geçsin istiyorum.
Ama bir biz görünelim. Burger yemeye Super B'ye geldik. Medium rare değil işte.
Değil ya. Medium rare değil.
Medium well.
Well.
Ne kadar da benziyoruz birbirimize.
Acaba benziyor muyuz ya?
Siz benzemiyorsunuz ya.
Burgerlerimiz geldi. Biz Merve ile cheese and onion burger yiyoruz. Mümin de Beefzilla.
Ha, öyle bir şey.
Şurada yazıyor.
Aynen öyle.
Burger yedik ve şu an sahile geldik. Merhaba. Merhaba. Sen ne kadar güzelsin böyle yeleli yeleli.
Ben üşümedim ya.
Üşümedin mi?
Evde MacBook'u var.
Evet, ben Apple'a elimi verdim, kolumu kaptırdım. Her şeyim Apple.
Aynen ha.
Peki alışabildin mi?
Alıştım ama mesela bazen uygulama silerken falan sürekli unutuyorum. Google'a yazıyorum. MacBook'ta uygulama nasıl silinir? Öyle şey beni çok sinir ediyor ve bence seni de çok sinir eder. Bir sürü oyun MacBook'a uygun üretilmemiş.
Ya oyun için almayacaksın ya.
İnmiyor hiç.
MacBook al.
Ama hiç inmiyor. Bir gün canın çekti, inmiyor. Bizim bir tane böyle bir adresan vlogumuz var. Bi Kutu kombine bakıyor Mümin. Kombinimi çok beğendiği için merak etti nasıl oluyormuş diye.
Evet, çok yakında olacak diyor ama. Şimdiden mailimi yazacağım, haber verecekler.
Aa.
Erkek için aktif olduğu anda.
Üstelik ayağımı burkmuştum. 1,5 ay önce. Hala ağrıyor.
Korsadoruz hazır. Afiyet olsun.
Onu sen almalısın.
Şu anda can çekiyor ya.
Evet hatırlattın.
Hatırlattın.
30 yaşüstü adamlar.
Hayır ya.
Tabii tabii.
Baba.
Zaten oraya bakıyorum.
Aa, açık kapı da bırakıyor.
Gayet ona.
Açık kapı da bırakıyor. Her şeyi göze al geleceksin ama gelirsen de gel yani. Allah. Bak gururu bir kenara bırakmış.
Aa bak şuna bak, şuna detaya bak.
Oo.
Gördün değil mi? Dış dekoru.
Biz de öyle yapsak ya bak.